Onu bir yer bakarım.
Resurgence. Survive and your team can redeploy.
Çünkü bütün loadout'u değiştirmemiz lazım Sinan.
Eliminate targets to bring them back faster.
Ç- Süperi falan bitmiş.
Evet. Ee, bayağı bir silahlara e, nerf gelmiş.
Kar doksan sekiz fena değil ama hala iş yapıyor şu an.
Hala iş yapıyor. Beyler alın ben yapayım.
Hostile located. Moving here.
Mekana indiler.
E, alt kattaymış ya.
Mekana indiler.
Tamam.
Your squad mate found intel on the location of the next gas spread. Get to the designated uplink station for
Görevi aldım.
Yapıyorum.
decryption. Hurry.
Ama mekanda adam
Good connection. Set a perimeter till the
Tamam, yap yapacak bir şey yok.
Cluster mine deployed.
transfer's done.
altımda.
Alt kattayım şu an.
Altında altında. Bizim altımızda.
Hayır, ben alt taraftayım şu an.
Serkan.
Uzaktayım sizde diyorum.
Tamam tamam biz bakmıyoruz zaten, görev yapıyoruz.
Geliyorum. Adam bende.
Intel transfer complete.
Yani bizim taraftan sıktı.
Marking incoming gas spread on your T A C map. Friendly mosquito deployed.
Oo! Yapma be. Yapma be kardeşim be.
Watch your fire, you will. Dust yourself off. We're good.
Bir tık arkaya gidiyorum. Bunlar basacak bu bana doğru buraya.
Stand by for redeployment.
Loadout'lu lan bunlar. Loadout çekelim abi. Bu, bu sepet.
Your squad mate's redeploying. Well done.
Serkan
Tam geldim. Attım parayı. Dur ben çekeyim dur. Ah.
Aquí hay dinero.
You got a loadout drop inbound.
bir armor atsana abi ya. Sende de az var ama.
Attım. Bir tane daha attım. Arkaya geldim bu tarafa. Buradan gidelim ya. Sol taraf bayağı kalabalık geldi.
Ahmet abi sesim geliyor mu?
Şeyde telefonda olabilir.
Ahmet abi duymuyor.
Telefonda büyük ihtimal.
Oğlum şimdi söylesenize.
Mikrofonu kapat.
Yok yok, mikrofonu kapatmıştım.
Aa tamam.
You're not done yet. Here's another target. Gas is closing in.
Arkada kırılıyorlar ya mayına.
Sinan neredesin?
Çatıya çıktım abi.
Ee, Ahmet abi de yanınızdaysa vereyim size birkaç tane şey ya. Ee, armor.
Ne o?
Bende, bende var fazla.
Ee, box'ı var abi.
Var, bende de dört tane var.
Tamam.
All squad members are in the safe zone.
Çatışıyorlar bizim mekanda.
Tamam, çatışsınlar. Sıkıntı yok.
Down bir tane. Oh. Güzel yapıştırdım.
Friendly precision airstrike inbound.
Hava saldırısı attım oraya doğru. Ama yemedi.
Deploy the Mosquito.
Bir tane kırık var orada.
Gelen var havada.
Loadout drop headed your way.
Paraları kullanalım buradayken. Aşağıda.
Ee, self alın. Ahmet abi.
Ben topladım biraz.
Self al Ahmet abi. Bana da atarsın sonra. Para.
Para atayım ben. Attım buraya dört bin dokuz yüz.
Ben de attım dört bin.
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Down yine. Şurada. Kaldırıyor.
Ben selfie'ni al.
Alttaki bounty'yi alalım.
Tamam.
Ben alayım alttaysa.
Nasıl ya?
Plenty of time left. Help yourself to another bounty.
Nasıl ya? Nasıl?
B'le.
Şakasınız diyor.
Bir tane down. Hava saldırısı daha beyler. Bizim mekana.
Bende yok.
Yok bende de. Basalım onları o zaman ya. Böyle duracağımıza.
Abi başka bir ekiple çatışıyorlar orada abi. Basardık da.
Tamam.
Zor. Ya bin altı yüz damage, bir kill.
Bir E V açtım.
Bak iki sepette var.
Arkada var yakın.
Ne tarafta abi? Loadout'ta mı?
İçeri girdi bir tane. Sepette, sepetin orada var.
Down.
Bakıyor sniper'la bana.
Down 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 down.
Gas is moving. Target down.
Kırdım bayağı.
Ah, ça arrive ma ils sont sur le colis.
Marking the rest of them.
Arka bina var.
All right, your squad's in the safe zone.
Pencereden bakıyor.
Enemy soldier incoming.
Hostile Mosquito is online. Friendly mortar strike inbound.
Ekip var. iki kişi var hala arkada.
Cana kırdılar beni abi.
Ne tarafta? Hangi camda?
Camda değil, çatıda.
Biri arkaya geldi. Biri arkaya geldi bizim arka tarafımıza.
You made the top twenty-five. Well done.
Bende.
Primary objective complete.
Bende, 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 bende.
All targets eliminated. Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Arka tarafa bir numaraya doğru gitti.
Her şeyin duruyor orada.
Tamam, arkadan çektim ben loadout'u.
Get ready. Resurgence window's about to close.
Şu bounty'lerden birini alsak iyi olacak ya.
Ayrılmayalım ama beyler.
Tamam, geldim ben, aldım. Size geldim.
Your squad mates I D'd a high-value target. They're gonna need your help.
Fire sale var.
Arkam baktı.
Biri var görüyor gibi.
Evet arkam baktı.
Yukarıda karşıda işaretledim. Arka taraf.
Down o.
You're losing ground.
Bu, bu adamlar ne oldu şu yan bina?
Move it.
Onlar işte, onlar orada.
Bu binada kimse yok. Hepsi bu binada bir numara arka. Ekip var.
All squad members are in the safe zone.
Nereden gideceğiz?
Aa, adam geldi. Ya inanamıyorum ya. Bomb drone'u kullanıyordum, arkadan gelmiş.
Fire sale's done. Prices are back to normal.
Allah'ım yarabbim, niye bizimle çatışıyorlar hepsi ya?
Vay arkadaş ya. İnanamıyorum.
Anasını siktimin orospu çocukları ya. Abi baksana ya, inanılmaz bir şey ya.
Ayak sesi duyamıyorum. Bir saniye.
Aim assist'ini de sikeyim seni.
Ahmet abi yat kenarda bekle abi önce.
Her şey gitti ya.
Loadout'a in. Uçta.
Sis atacağım.
Gerek yok abi, atma çünkü e, daha dikkat çeker. Gelen yok zaten oraya.
Resurgence has been deactivated. This is the end game.
Üç tane hava saldırısı var çatıda.
Time for vengeance. You're redeploying.
Atacaksan oraya at.
Smoke'a mı? Nereden gireceğiz beyler?
Valla bi- binanın içinden devam edelim abi ya. Nasıl ya da sola mı sola mı gidelim? Şu an şey yapamadım.
Tamam, ne taraf diyorsanız.
Ta sol sol sol.
You got gas moving in.
Sol o çatıya çıkalım. O ibneleri almamız lazım.
Tamam.
Head to the safe zone.
Buraya box attım.
Friendly ammo box here.
Zip var. Attım şuraya zipi.
All bounty targets are K I A. Well done.
E, ziple de gidebiliriz. Nasıl dersin?
Copy that.
Adam burada.
Strike inbound now.
L M G rounds here.
Az değiller.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Bir biri daha var. Biri daha var. Alt kat olabilir.
Flare.
Flare alın orada.
Bende bir tane var, yerim yok.
Tamam ben aldım.
Bende de bir tane.
Ala, alana yakınız. Sakin oynayalım.
Copy that.
Altımızda.
On
Geliyorlar.
Buradan görüyor ya. Sol alt.
Ground. Move it.
Soldan gideceğiz. Düştüm aşağı, inanılmaz.
Get to the safe zone.
Phoenix two three, visual on the target, strike inbound.
Hostiles deploy a mosquito.
Good effect on target.
Friendly mortar strike on the way.
Yukarıda şurada bir numara.
Enemy soldier incoming.
Burası temiz. Yan binadalar.
Çok ilerleme.
Tamam.
Only ten left.
Alanı bize ver. Gelin gelin.
You got gas moving in. Safe zone's a ways out. You need to get moving.
İçerideler.
My mark.
Beyler bana gelin. Karşılayacağız.
Sadece orası mı var?
Orası ağır gibi.
Sadece sadece orada var.
Yukarıdayım.
Çıkacaklar mecbur. Çıktı biri.
Kırık.
In the top five. Bring home the win.
Kişi bir kişi.
İçeride daha mı vardı?
Ölecek ölecek. Ölecek.
Ee,
İçeri girdi şuradan.
gördüm.
Cash.
Gördüm gördüm.
Moving. Scratch that.
Abi ne var ki bu adamda ya? Ben, ben bir saniye duramıyorum bu alanda.
Last chance. Finish the job.
Steam, Steam.
Ha götüne soksun onları ya. Ne kadar stimi var acaba? Götünden çıkarıyordur kesin.
Arkalamasın bizi sistemle.
Sanmıyorum.
Yok yok.
Dikkat edin sağa sola.
No targets left to kill.
Arkalasın, arkalasın.
I believe that's what they call victory.
Arkalasın, arkalasın.
Al sana Steam.
Al.
Arkaladınız adamı be. Arkaladınız be. Bitirdiniz be. Daha bak daha canı varmış ya. İnanılmaz ya. Ben anlamıyorum ha.
Nasıl bir fantezi bu anlamıyorum. Adam Steam ne iş yapıyor yukarıda?
Mission complete, but I'm tracking more threats en route.
yüz canlı abi, yüz can.
Prioritize extraction.
Elinize sağlık, bir güzel oyun daha oldu.
Sağlar.
Size sağlık.
Marksman.
Multikiller, multikiller havada uçuşmuş.
dört bin demiş, üç kişi almış. Düşün.
Ben sekiz yüz damage'le dört kişi almışım. Nasıl?
Hesap et. <laughs>
He?
Abi bu haksızlık ya bence.
Haksızlık falan yok. Haksızlık yok.
Where is the adalet?
Vurmasını bileceksin.
Where is the adalet?
Vurmasını bileceksin.